Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle spor yapıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Spor sevenler tabii ki de abone, ol- abone olabilir. Ben şimdi ilk önceden koş, koş, koşmak istiyorum arkadaşlar. Sırada ilk önce koşmak var. Ben hemen ilk önce koşuyorum arkadaşlar. Koşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce koşuyoruz. Gördüğünüz gibi. Koştuktan sonra arkadaşlar azıcık daha koşalım. Videolarımız aslında güzel arkadaşlar. Ee, ismi Yağız. Ay, Ahmet Yağız İpek Beyza. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel videolar, hiç küfür yok arkadaşlar. Küfür etmiyoruz. Biz böyle güzel konuşanlarız. Güzel konuşuyoruz arkadaşlar biz. Arkadaşlar bundan sonra tabii ki de bunu yapıyoruz. Siz biliyorsunuzdur. Hmm. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ise ben onu çok yapmıyorum. Sonra böyle kebere, kelebekleme. Ondan sonra arkadaşlar zıplama. Şöyle, şöyle. Daha büyük zıplamak isteyenler zıplasın. Bunları zıplamak isteyenler yorum atmayı unutmasın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şöyle. Şimdi böyle. Şimdi böyle ar arkadan alkışlıyoruz arkadaşlar. Önce başlayalım. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bacak açıyoruz. Böyle ben böyle iki saat duruyorum. Ondan sonra ise arkadaşlar ipim, ipim yok maalesef. İp almış gibi zıplıyoruz. İp almış gibi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hem tek var sanki. Şöyle sıkıyoruz. Zıplama. Şöyle, şöyle, şöyle arkadaşlar. Bundan sonra ise şöyle arkadaşlar. Koş, koş. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani denge kalma şimdi. Arkadaşlar şimdi böyle. Arkadaşlar böyle.
Bundan sonra arkadaşlar arkadaşlar Bundan sonra arkadaşlar eee, şöyle kolumuzu, ben artık kolumu almaya başladı. Şöyle. Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.